Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün yepyeni bir üniteyle birlikteyiz. Canlının temel birimi hücre ünitesi. Peki biz hücre ünitesinde neler göreceğiz? Öncelikle prokaryot ve ökaryot hücreleri karşılaştıracağız. Daha sonra sitoplazma ve organelleri işleyeceğiz. Çekirdek işleyeceğiz. Çekirdekten sonra hücre zarını, hücre zarından madde geçişlerini işleyeceğiz. Tabii bu ünite biraz uzun sürecek aslında. Hemen hemen temel bileşenlerle aynı uzunlukta olacak gençler. Şimdi biz hücrenin yapısıyla başlıyoruz. Size daha önceden hücrenin canlının işlevsel yapı birimi olduğunu söylemiştim. Şimdi biraz daha derine iniyoruz artık arkadaşlar. Hücre canlının yapısal ve işlevsel birimidir. İncelenmeleri ancak çok küçük olduğu için mikroskobun keşfi sonrasında olmuştur gençler. Peki bakalım hücreyi ilk e, ciddi anlamda tanımlayan kişi kim? Burada e, bu arada çok fazla mikroskop geliştiren insan var, bilim insanı var. Fakat Robert Hooke arkadaşlar kendi geliştirdiği mikroskop ile mantar dokusunu inceliyor meşe ağacının. Meşe ağacının mantar dokusunda odacık şeklinde yapılar görüyor ve bunlara hücre adını veriyor arkadaşlar. Şimdi yıllardır geçmişten günümüze hücre ile ilgili birçok çalışma yapılıyor ve bu çalışmaların sonucunda hücre teorisi adını verdiğimiz birkaç maddelik kural önümüze geliyor arkadaşlar bizim. Bakalım bu kurallar neler? Bir, hücre canlının en temel yapı birimidir. Yapısal ve işlevsel birimidir diyoruz. Bu aslında hepimizin bildiği bir şey. İki, tüm canlılar bir veya birden fazla hücreden oluşur. Bu bize aslında prokaryot ve ökaryotun tanımını da birazcık yapıyor. Üç, yeni hücreler, var olan hücreler yani eski hücrelerin bölünmesiyle oluşmuştur arkadaşlar. Dört, hücreler kalıtım maddesi içerir. Kalıtım maddesi nedir? D N A. Ve bu D N A eğer hücre prokaryotsa sitoplazmada, hücre ökaryotsa çekirdekte bulunur. Ve son maddemiz gençler, solunum, sindirim, boşaltım gibi tüm biyosentez tepkimeleri hücrenin içerisinde gerçekleşir. Bunlar benim hücre teorimin maddeleri ve kuralları gençler. Şimdi geliyorum hücrenin yapısına. Prokaryot ve ökaryot hücre olarak. Prokaryot ve ökaryot hücreyi çok daha öncesinde aslında size anlatmıştım canlıların ortak özelliklerinde. Ama burada daha çok hücreyle bağlantılı kısımlarını göreceğiz arkadaşlar. Öncelikle zarlı organel bulundurmuyor prokaryotlar. Tek organelleri nedir? Zarsız olan ribozomdur arkadaşlar. Ökaryotlar ise mitokondri, kloroplast, lizozom, E R, Golgi, koful dediğimiz organelleri bulunduruyorlar. Ama tabii ki bitki ve hayvan oluşuna göre değişiyor.
Dedik ki prokaryotların tek organeli ribozomdur. Çünkü ribozom zarsızdır. Bu sebeple pro, bu sebeple de prokaryotlarda olmasının bir sakıncası yoktur. Ama arkadaşlar ökaryotta çekirdek, çekirdek zarı gibi yapıların tamamı vardır. Prokaryotlarda D N A sitoplazmadadır. Neden? Çünkü çekirdek yok. Ökaryotlarda ise kalıtsal materyal yani D N A çekirdeğin içindedir arkadaşlar. Hemen buraya bir maddeyi daha ekleyeceğim. D N A prokaryotlarda halkasaldır biliyorsunuz ki ama ökaryotlarda lineer yani çift sarmal şeklindedir. D N A, R N A'da da gördük bunu. Şimdi şurada var yazdıklarım çok önemli. Neden? Hücre duvarı var prokaryotlarda bakın. Ribozom var, hücre zarı var, sitoplazma var. Sakın bunlar kafanızı karıştırmayın. İlla ilkel bir canlı diye bunlar olmayacak demek değil. Bunlar herkeste ortaktır hücre duvarı hariç. Bakın sitoplazma tüm canlılarda ortak, hücre zarı tüm canlılarda ortak, ribozom tüm canlılarda ortak. Prokaryot ortak değil her canlıda, bazı canlılarda var. Bakteride var, mantarda var, bitkilerde var. Ama şu üçü ribozom, hücre zarı ve sitoplazma tüm canlılarda ortaktır arkadaşlar. Ökaryotlarda ise hücre duvarı bazılarında var, bazılarında yok. Hayvanlarda yoktur arkadaşlar. E, mantarlar ökaryottur, mantarlarda vardır. Bir de bitkilerde vardır gençler. Ama tabii hepsinin çeper duvar yapısı farklıdır. Bunu göreceğiz zaten. Ökaryotlarda da tabii ki hücre zarı ve sitoplazma var. Biz arkadaşlar ökaryot hücrenin kısımlarını üçe ayırıyoruz. Bir, zaten önümüzdeki süreçte tamamen bunları işleyeceğiz. Bir, sitoplazma ve organeller. Buradan sitoplazma kısmı hepsinde ortak. Organel kısmı prokaryotlarda yok, ribozom dışında. Çekirdek yine prokaryotlarda yok, ökaryotlarda var. Ve hücre zarı herkeste ortak. Arkadaşlar hücre zarı hücrenin etrafında öyle bir sınır ki olmak zorunda. İster canlı ilkel olsun, ister gelişmiş olsun, tüm canlılarda hücre zarı dediğim şey olmak zorunda. Zaten hücre zarının içerisinde de hücre zarından madde geçişleri dediğimiz başlı başına bir konu işleyeceğiz arkadaşlar. Ama öncelikle sitoplazma ve organellerle başlayacağız. Önce prokaryot ve ökaryot hücrenin bir farklarını göstereceğim. Sonra da sitoplazma ve organellerin tablosuyla hemen başlayacağız gençler. Şimdi hemen ökaryot prokaryot karşılaştırması ve organeller tablosuyla devam ediyoruz arkadaşlar. Öncelikle prokaryot hücrenin örneği bakteriler biliyorsunuz ki. Bir bakteri ve ökaryota ait olan bir bitkiyle bir hayvan hücresi çizdim sizler için. Şimdi hemen bakteriye bakıyoruz. Arkadaşlar bakterilerde bulunan tek şey neydi? Sitoplazmaydı, ribozomdu, hücre zarıydı. Bir de bunların dışında bir hücre duvarı bulunuyordu. Şimdi bakın en dışarıya çizdiğim yapı hücre duvarı arkadaşlar. Hemen şuradaki. Mavi ile çizdiğim yer.
Hücre zarı ise her canlıda bulunan şu siyah bölge hücre zarı. Hücre zarının içerisinde tabii ki ne var? Sitoplazma var arkadaşlar. Şuradaki bütün alan bize sitoplazmayı veriyor. Kırmızıyla çizdiğim noktalar sitoplazmaya dağılmış ribozomlar arkadaşlar. Kırmızılar sitoplazmaya dağılmış ribozomlar. Ortaya çizdiğimiz şu yapı halkasal D N A. Biliyorsunuz ki bakterinin D N A'sı halkasaldır. Ve bir de bu yapıyı hiç duymadınız daha önce. Plazmit. Plazmit arkadaşlar bakterinin kendi D N A'sı dışında bulunan bir D N A parçasıdır. Bunu ilerleyen zamanlarda konjugasyonu anlattığımda size anlatacağım. Ve bir de bakterilerin neyi var arkadaşlar? Kamçısı var. Kamçı bakterilerin bulundukları ortamda hareket etmelerini sağlıyor. Bu kamçı arkadaşlar her bakteride yok. Sadece hareket yeteneği olan bakterilerde var. Geliyorum bitki hücresine. Bitki hücresi ile hayvan hücresinin en büyük farkı bir, bazı organellerin birbirinden farklı olması. İki, hayvan hücresinin yuvarlak ve çepersiz olması, bitki hücresinin ise çeperli olmasıdır arkadaşlar. Şimdi bitki hücresinde hayvandan farklı olarak ne var? Bu arada bunları niye bu kadar çizdim? Bir sonraki derste organellere geçeceğiz ve organellere bir genel bakışımız olsun diye önceden bunları bir anlatma gereği duydum size gençler. Hem şekillerini de görmüş olursunuz organellerin. Şimdi arkadaşlar bakın, bitkide hayvandan farklı olarak bir, kloroplast var. İki, merkezi koful var. Hayvanda bitkiden farklı olarak bir, hücre içi sindirimi sağlayan lizozom var. İki, sentrozom var. Sentrozomlar hayvan hücresinde hücre bölünmesinden önce ikiye bölünerek sentriyolleri oluşturuyor. Onlar da iğ ipliklerini oluşturuyor. Şimdi hemen bitki hücresine dönüyorum. Şu kırmızıyla çizdiğim alan çekirdek arkadaşlar. Çekirdeğin içerisinde şu kırmızı olan nokta çekirdekçik. Şuradaki çizdiğim yapı dalga dalga arkadaşlar, şunlar kromatin iplik. Hayvan hücresinde de görüyorsunuz zaten. Kromatin iplik hücre bölünmesinden önce kromozomların kısalıp kalınlaşmadan önceki haline deniyor. Şimdi gelelim şu yapıya. Bunlar kloroplast arkadaşlar. Şu maviyle çizdiklerim mitokondri, solunumdan sorumlu olan mitokondri. Golgi aygıtım, merkezi kofulum, bitki hücrelerinde bulunur merkezi koful, hayvanlarda yoktur yine. Ve şu da E R. E R arkadaşlar endoplazmik retikulum yani. Endoplazmik retikulum hücrenin çekirdek zarından hücre zarına kadar olan tüm alanı kaplar. Böyle bir alan kapladığı için de Hücreye destek verir arkadaşlar. Hem hayvan hem e, bitki hücrelerinde desteği sağlayan şey aynı zamanda E R'dir gençler. Çünkü bakın kapladığı alan çok fazla E R'nin. Golgi ve E R hep birbirine yakın konumlanır. Çünkü E R'nin verdiği emirlere göre Golgi salgı ve paketleme olayını gerçekleştirir arkadaşlar. İkisi de hücre içerisindeki kesecik ve kanalcık sistemidir, unutmayın. Geliyorum hayvan hücresine. Şimdi gençler, hayvan hücresinde bitkiden farklı olarak ne var dedik? Lizozom var dedik. Lizozom hücre içi sindirimden sorumludur ve sadece hayvan hücrelerinde vardır. Bir de çok ilkel yapılı bazı bitkilerde vardır ama bunu çok detaylı bilmenize gerek yok. Şimdi arkadaşlar yine E R ve Golgi görüyoruz, birbirine yakın konumlanmış. Yine çekirdeği görüyoruz bakın. Şu kırmızı ile sınırlandırdığım şey çekirdek. İçerisindeki çekirdekçik. Şurası kromatin iplik. Şunlar az önce söylediğim gibi sentrozom. Sentrozom bölünmeden önce ikiye bölünüyor. Kendini eşliyor ve sentriyol oluşturuyor. Bunlar da iğ ipliklerini oluşturuyor. Şunlar da arkadaşlar hücresel solunum sonucu A T P üreten mitokondri organelim gençler. Hemen geçiyorum organeller tablosuna. Bu arada gördüğünüz gibi hayvanlarda hücre çeperi yani hücre duvarı yok arkadaşlar. Şimdi geldik organeller tablosuna. Şimdi arkadaşlar bundan sonraki derslerimizde zaten hücre organellerini ayrıntılı bir şekilde işleyeceğiz. Hücre organelleri üç grupta inceleniyor. bir. Zarsız organeller. iki. Tek zarlı organeller ve üç. Çift zarlı organeller. Tek zarlı organeller arkadaşlar iki tanedir. Ribozom ve sentrozom. Tek zarlı organeller lizozom, Golgi, endoplazmik retikulum, koful ve peroksizom. Birazdan görevlerini söyleyeceğim. Çift zarlı organeller ise mitokondri ve plastitlerdir. Plastitler kendi arasında üç grupta incelenir. Kromoplast, lökoplast, kloroplast. Şimdi hepsini tek tek anlatacağım gençler. Şimdi bunlar anahtar kelimeler gibi düşünün arkadaşlar. Bunlar organellerin tek kelimelik anahtar cümleleri. Bu anahtarlar size yardım edecek. Şimdi aslında ribozomla ilgili, kofulla ilgili, lizozomla ilgili çok fazla görev yap- yazacağız. Yaklaşık altı yedi tane görevi var hepsinin başlı başına. Ama burada en can alıcı tek kelimelik, tek cümlelik görevlerini verdim ben size. Aklınızda daha kolay bu tabloyla oturtun diye. Zaten bu birer cümlelik şeyleri öğrendikten sonra gerisi çok kolay gelecek. Şimdi bir, ribozom. Tüm canlı hücrelerde vardır ve amino asitlerin bir araya gelerek protein sentezlemesini sağlar. Yani protein sentezinden sorumludur. Sentrozom.
Hücre bölünmesi sırasında İ ipliği oluşumunu sağlar. Böylece kromozomların zıt kutuplara çekilmesini sağlar. Lizozom, tek zarlara geçtik. Hücre içi sindirimden sorumludur arkadaşlar. Golgi. Golgi aygıtı da denir, Golgi cisimciği de denir. Hücre içerisindeki salgı ve paketlemeden sorumludur. Aynı zamanda lizozom oluşumuna katılır, koful oluşumuna katılır, selüloz liflerinin sentezlenmesini sağlar, glikoprotein sentezini sağlar. Hücre bölünmesi sırasında bitkilerde ara lamel oluşumunu sağlar. Bunların hepsini Golgi'ye geçince ayrıntılı anlatacağım gençler. Geldik E R'ye. Hücre içi madde taşınmasından sorumludur. Dediğim gibi hücrenin çekirdek zarından, çekirdeğinden hücre zarına kadar olan tüm kısmı kaplar ve böylece hücreye desteklik sağlar arkadaşlar. Endoplazmik retikulum üzerinde ribozom bulunduran ve ribozom bulundurmayan olarak ikiye ayrılıyor. Ribozom bulundurana granüllü E R, ribozom bulundurmayana da granülsüz, yani düz E R, düz endoplazmik retikulum deniyor. Arkadaşlar granüllü E R protein sentezi yapıyor doğal olarak üzerinde ribozom bulunduğu için. Granülsüz E R ise yağ, de, yağ sentezinden sorumlu, lipid sentezinden, kalsiyum depolamadan sorumlu. Kaslarda kalsiyum depola-, depolanması önemli çünkü kas kasılmasını sağlıyor. Bunun gibi görevleri var arkadaşlar granülsüz E R'nin. Şimdi geldik kofula. Kofulun çok fazla görevi var. Ben sadece buraya üç tanesini yazdım. Boşaltım kofulu, salgı kofulu, depolama kofulu, besin kofulu, merkezi koful, kontraktil koful, bir sürü koful var. Bunların hepsini işleyeceğiz zaten. Şimdi bunlar ne işe yarıyor arkadaşlar? Daha doğrusu önce bir ayrımını yapayım size. Mesela kontraktil koful sadece tatlı suda yaşayan tek hücrelerde bulunuyor. Merkezi koful sadece bitkilerde bulunuyor. Besin kofulu ise hücre çeperi olmayanlarda bulunuyor. Ama şu an için bu kadar bilgi yüklemesinden dolayı lütfen kafanız karışmasın. Organellerin hepsinin ayrıntısına girdiğimizde kafanıza daha net yerleşecek arkadaşlar. Fakat koful hem bitki hem hayvan hücresinde vardır. Ama dediğim gibi bitkideki türleri ayrı, hayvandaki türleri ayrıdır gençler. Geldik peroksizoma. Hidrojen peroksit diye bir maddemiz vardı biliyorsunuz bizim. Bu maddeyi parçalama, suya ve oksijene dönüştürme gibi bir özelliği var. Yani bir nevi katalazın yaptığı şeyi yapıyor arkadaşlar. Geldik çift zarlara, mitokondri ve plastitlere. Mitokondri hücresel solunum sonucunda A T P üretmekten sorumludur arkadaşlar. Unutmayın. Mitokondri ökaryot ve oksijenli solunum yapan tüm canlı hücrelerde vardır arkadaşlar. Plastitler ise kendi arasında üçe ayrılıyor. Kromoplast. Bu bitkilere sarı, turuncu, kırmızı renkleri veren kloro-, kromoplasttır. Meyveye renk veren, mesela portakala turuncu rengi veren karoten.
Limona sarı rengi veren ksantofil, domatese kırmızı rengi veren likopin, likopen de denir. Bunun gibi şeyleri kromoplast sağlıyor. Lökoplast renksiz bir plastittir arkadaşlar. Özellikle patateste lökoplastlarda nişasta depolanıyor. Şimdi bu plastitler bu arada birbirine dönüşebiliyor arkadaşlar. Kloroplast bitkilerde, öglenada ve alglerde bulunan plastittir. Kloroplast arkadaşlar fotosentez yapıyor dedik ama içerisinde çok önemli bir molekül var. Klorofil molekülü. Asıl fotosentezi gerçekleştiren odur. Klorofil molekülü yeşil renkli bir pigment olduğu için kloroplast da yeşildir arkadaşlar. Peki neden asıl fotosentezi gerçekleştiren klorofildir? Çünkü arkadaşlar ışık vurduğunda ışığı soğuran ve tepkime merkezinin uyarılmasına neden olan şey klorofildir. Bu nedenle fotosentezi hep klorofille eşleştiririz. Bakteriler, bazı bakteriler, örneğin siyanobakteriler fotosentez yaparlar ama kloroplastları yoktur. Neleriyle fotosentez yaparlar? Sitoplazmada serbest halde bulunan klorofilleriyle fotosentez yaparlar gençler. Bu yüzden klorofil ve kloroplast kavramından da ayrıntılı bahsedeceğiz gençler. Plastitlerde en unutmamanız gereken şey bunların birbirine dönüşebiliyor olmasıdır arkadaşlar. Şimdi bir sonraki dersimizde arkadaşlar sitoplazma ve organellerin ayrıntısına geçiyoruz. Artık her organelin nasıl, ne kadar görevi var? Dediğim gibi altı yedi tane hepsinin görevi var arkadaşlar. Ve hangi reaksiyonları gerçekleştiriyorlar? Mesela ben çok basit bir şekilde ribozoma size protein sentezi dedim ama protein sentezi demez de size der ki peptitleşme reaksiyonu gerçekleşir. Böyle farklı tanımlar da geliyor arkadaşlar. Ya da mesela lizozoma ben size hücre içi sindirim dedim. Ama biliyorsunuz bir de şunu diyebilir: katabolik reaksiyonlar. Katabolik reaksiyonların gerçekleştiği yer de yine lizozomdur. Bu tanımların tamamını arkadaşlar bir sonraki dersimizde sitoplazma ve organellerde göreceğiz. Şimdilik görüşmek üzere, hoşça kalın, iyi çalışmalar.